Herkese merhaba, ben Özkan Acar. İzmir, Urla, Denizli Mahallesi'nde yaklaşık 25 yıl önce yapılmış, 4 dönüme yakın bir arazi içine konumlandırılmış malikanenin turunu yapacağız bugün. Bugün ezber bozacağız. Denizli Mahallesi'nde denize çok yakın bir seviyedeyiz ama bir o kadar da uzaktayız. Karşımızda komple Urla'da bulunan bütün adaları görebilirsiniz. Deniz manzarası harikulade. İçeride 25 yıl öncesinin detaylı ve en iyi mimarisine sahip bir çalışmayla karşılaşacağız birazdan. Turumuza başlamadan önce bu videoyu çekmemiz için bize müsaade eden mal sahibimize teşekkür ediyorum. Siz de hazırsanız ve yeterince meraklandıysanız turumuza başlayabiliriz. Şimdilik Türkiye'nin en pahalı ve en görkemli evlerinin olduğu kanalımıza hoş geldiniz. Mülkümüzün bugünkü piyasa değeri 2 milyon euro. Urla'da Denizli Mahallesi'nde yaklaşık 4 dönüm arazi içinde etrafında ve arkasında ormana cepheli olan bu mülkümüzün tüm detaylarını birlikte gezelim istiyorum. Evimizin içine girdiğimizde, yani birazdan gezdiğimizde göreceksiniz, her şeye özel alanlar oluşturulmuş. Her şey devasal. Barbekümüzün bile bir evi var. Şöyle yakından da göstermek istiyorum onu. Özel bir barbekü demeyeceğim, barbekü evi yapılmış buraya. Buradan bodrum kata, alt tarafta havuzun olduğu yere iniyorsunuz. Şuradan biz devam edelim. Evimizin girişine doğru gidelim. Burada geniş bir teras karşılıyor bizi. Ve double geniş bir kapı. Kapı ahşap olarak dizayn edilmiş. Koldaki figürlere bakar mısın? Çok hoş değil mi? Kapının üzerindeki şu işlemelerinin tamamının el işi, el oyması olduğuna yemin edebilirim ama ispatlayamam. <laughs> Çok güzel olmuş gerçekten. Efsane. 25 yıl önce yapılmış en iyi mimari çalışmalardan birisi diyebilirim. Tabii daha gezeceğiz, göreceğiz. Belki olağanüstülerini göreceğiz, daha farklılarını göreceğiz ama şu ana kadar gördüklerimin içinde eski malikanelerde en iyisi bu diyebilirim. Burada bir portmanto var. Yine şu şekilde oyma şekillendirme yapılmış masif ağaç. Burada yine bir giriş kapımız cam dekorasyona sahip.
Evet, genelde banyolar böyle 4 metrekarelik falan standart banyolardır. Çok yani nostaljik bir taş kullanılmış burada. O zamanın belki de en iyi, en geçerli, en ne denir modern taşı buydu. Yine bir Hilton lavabo var. Girişimizde sol taraftaki banyomuzda gözlüğünü takalım. Güzel bir at figürü var. Evet, sağ tarafta çok görkemli ve ihtişamlı olağanüstü bir salon var. İsmail, ben şunları çok sevdim. Çok şık duruyor. Aynen. Benden büyük. Bakar mısın? Yanına geleyim, ölçüsünü vermiş olursun yani. Çok ihtişamlı değil mi ya? Çok hoş yani. Şu tasarımlar falan. Duvarlarda duvar kağıdı kullanılmış ve mobilya, yani bu mobilya 25 yıl da değil. Belki 100 yıl öncesinin mobilyası. Antika bir salon tasarımı var çünkü. Bir detay daha göstermek istiyorum. Şuraya geldiğimde fark ettim onu. Yukarıda loft bir balkon var. Hep aynı şeyi söylüyorum, farkında mısın bilmiyorum ama 25 yıl öncesi, 25 yıl öncesi, 25 yıl önce böyle bir loft balkonu düşünüp oradan birazdan göreceğiz. Olağanüstü bir manzara var. O manzarayı kurgulamak, hatta şu masif ağaçlardan yapılmış korkulukları dizayn edip oraya kurgulamak gerçekten ayrı bir vizyon olsa gerek. Bu konuda mal sahibimizi tebrik ediyorum. Şöyle göstereyim. Burada bir şömine odamız var. Orman evinde olduğumuzu şuralardan anlayabiliyorsunuz. Avize sanırım bakır ve çok görkemli ve ihtişamlı duruyor. Buraya da çok yakışmış. Evet, buradan da yine deniz manzarasına hakimsiniz. Salondan ve mutfaktan genel anlamda zaten denizi her noktadan görebiliyorsunuz. Bir tane salon tipi klima ile çözmüşler ısıtma ve soğutmayı. Yine balkonlarda o zamanın en fazla kullanılan modellerinden birisi 30'a 30 yer seramiği. Hafif pembemsi tonlarında, çok eskilerde çok modaymış bunlar. Bizim, yani benim yaşadığım, çocukluğumun geçtiği evde de bu tarz taşlar çok vardı. Karşımızda direkt Urla İskelesi'nin karşısında bulunan tüm adaları görebiliyorsunuz.
Hatta şu karşıda Bayraklı hattını bile görebiliyorsunuz. Şu an biraz sisli, çok fazla gözükmüyor o yüzden. Ama her katında olağanüstü bir manzara var. Zaten epey bir yüksekteyiz şu anda. Çıkarken de fark ettiysen İsmail, o sağlı sollu ağaçların arasından falan çıkmak ve böyle bir korktum yani, nereye gidiyoruz biz falan oldu. <laughs> Gerçekten macera evi gibi enteresan bir orman evi kıvamında bir yazlık yapılmış. Çok hoş yani, gerçekten ben çok beğendim. Mutfağa geldiğimizde burada bir ada mutfağımız var. Elektronik bir ocağımız ve ortada Siemens davlumbazımız var. Mutfak dolapları gayet yeterli seviyede. Çimstone'la da mutfak dolaplarının üzeri tamamlanmış durumda. Tekna, mikrodalga ve fırınımız aynı şekilde devam ediyor. Buradan da kış bahçesine çıkabiliyoruz. Katlanabilir camlarla burayı tamamen kapatması aslında kışın da kullanılabilitesini arttırmış durumda. Çıkmadan önce de şurada bir odamız var. Ona bakalım. Eski tip laminant var. Şuradan girdiğimiz an itibariyle. Evin yapıldığı zaman da muhtemelen bu laminantlar vardı. Sonra taşlar, oradaki taşlar ve laminantlar değişmiş çünkü. Burada bir tane tek kişilik oda var. Burada da yine bir tane çift kişilik oda ve banyo var. Banyoda yine rustik eski taşlar kullanılmış. Şuradaki detay çok hoşuma gitti ve kapının cam olması çok şık duruyor. Evet, burada bir tane Hilton lavabo. Yatak başlığının arkasındaki duvar kağıdı böyle bir 25-30 yıl öncesine götürüyor insanı. Şimdi isterseniz üst kata çıkalım. Orada daha ihtişamlı bir görsel var. Birlikte orayı da bir keşfederiz. Evet, üst kata çıktığımızda bizi direkt loft bir salon karşılıyor. Az önceki salonun aslında ihtişamı şu aradaki kat boşluğu var ya, bir noktada oradan geliyor bence. Çünkü tavan yükseklikleri daireleri daha fazla ferah gösteriyor. Buradan baktığınızda yine aynı şekilde buradaki boşluk olağanüstü bir ferahlık veriyor. Karşıdaki manzara şuranın kullanımını gerçekten konforlu bir hale getirmiş durumda. Burada bir tane oda var.
Buradan terasa çıkabiliyoruz. Şöyle bakalım. Abi hangi kapıyı açsam manzaraya açılıyor. Bakar mısın? Sağa bakıyorsun deniz, sola bakıyorsun orman. Yeşilin ve mavinin buluştuğu bir noktadayız. Ne kadar güzel yerlere getiriyorum sizi.
Evet.
Hemen karşıdaki odaya gidelim. Burada da küçük bir oda, misafir odası, çocuk odası olarak kullanılabilir diye düşünüyorum. Veya bir çalışma odası haline getirilebilir. Ama çalışma odasını ben olsam burayı komple bir ofis yapardım herhalde. Bütün çalışmamı burada yapardım. Çok güzel olmaz mı?
Kesinlikle ben de
Şurada sana da bir masa yapardık abi. Karşılıklı sürekli edit yaparız falan.
Oo. Evet.
<laughs> Çekersin, editleriz, çekersin. Wow. Güzel. Burada enteresan bir yatak kullanılmış değil mi?
Evet.
Yine yatak başlığının arkasında duvar kağıtları.
Ama o senelerde böyle bir modayı hatırlıyorum ben.
Değil mi? Değil mi?
Yani filmlerden tabii.
<laughs> Yaşımız yetmiyor. <laughs> Evet, bu kattaki odaları bitirdik. Burada yine geniş bir banyo var. Banyoda bir değişiklik yapılmış. Bu o zamanın banyo çalışması değil çünkü. Hepsi rustikti, eskitmeydi. Farkındaysan az önceki banyo dolaplarının. Bu evde yapılması gereken şeylerden bir tanesi. Bu arada sizlerden de yorum bekliyorum. Böyle bir eviniz olsa neler yapardınız? Yorumlara yazabilirsiniz bunların hepsini. Bence ne yapılabilir? Banyoların tamamen rustik bir şekilde modernize edilmiş hale getirilmesi gibi bir çalışma yapılabilir. Bu yer döşemelerinin değiştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu ayrı bir hava katıyor eski haline. Belki rengi koyulaştırılabilir. O da bir alternatif.
Cilala belki olabilir.
Değil mi?
Daha koyulaştırılabilir.
Evet. Daha koyu bir hale getirilebilir. Haricinde ekstradan yapılacak çok fazla bir şey yok. Etrafındaki bahçeyi de tam kullanılır bir hale getirilirse eğer hobi bahçesi gibi bir alan üretilebilir. Ama en güzel yanı etrafınızda bulunan çam ağaçlarının ürettiği oksijenden süreklilik halinde faydalanacaksınız. Tam bir kalp dostu diyebilirim yani. Burada yaşamak ömrü uzatır. Evet, burada bir tane daha odamız var. Ona da bakalım.
Şu mimari tasarıma bayıldım. Yine eskitme bir musluk kullanılmış. Musluk diyorum çünkü armatür fazla gelir yani. <laughs> Gerçekten çok hoş oluyor bunlar. Hilton lavabonun tasarımı çok hoşuma gitti. Bu aslında çok eski bir tasarım değil. Yeni nesil bir tasarım. İki tane lavabonun olduğu. Her videomuzda karşımıza çıkıyor ve her seferinde bunu söylüyorum. Yine söyleyeyim. Bu muhtemelen evin rustik yapısına uygun bir şekilde günümüz koşullarında yeni yapılmış bir çalışmadır diye düşünüyorum. Yine seramikler o zamanın en iyi motiflerinden oluşuyor. Burada geniş bir odamız var. Yatakların hepsi masif ağaç ve el oyması. Başından sonuna sanat eseri diyebilirim şu mobilyaların her birisine. Günümüzde bu tarz mobilyaları üreten sanatçılar çok azalmış durumda çünkü. Burada ısınmayı ve soğutmayı klimayla sağlıyorlar belli ki. Az önce ben terasa çıkmadım ve merak ediyorum şu anda. Evet, terasta bir yedek su depomuz var. Güneş enerjisi paneli koyulmuş. Yılların yorgunluğu terasımıza da yansımış tabii ki. Bina baktığınız zaman mal sahibi zaten inşaat işiyle uğraşıyormuş. Güçlü bir statik donanıma sahip. Detaylı çalışmışlar yani. Kolonların kalınlığına, duvarların kalınlığına ve kolonların sıklığına baktığınız zaman bu işin kabasında betonuna ve demirine çok fazla özen gösterildiği aşikar belli. Yine bu terasa çıktığınızda karşınızda bütün Urla'nın denizini görebiliyorsunuz. O zaman aşağı inelim. Evet, bir de bodrumumuza inelim. Birlikte bodrumda neler var? En alt katta bir havuz evi var çünkü. Havuz evine de bakalım. Merdivenlerde genelde bej tonunda mermer kullanılmış. Bodrum katta yerlerde ahşap desenli, laminant görünümlü seramik kullanılmış. Burada bir çamaşır ve ütü odası yapılmış. Burada bir çamaşır odası var. Burada bir sauna var.
Evet, burada yine bir banyo var ve burada da havuz başında kullanacağınız malzemelerinizi koyabileceğiniz bir dolap yapılmış. Şöyle bir tane yatak odası var ve bir salon mutfak şeklinde tasarım yapılmış. En güzel yer burası. Bodrum'da. Direkt karşımızda havuz, onun karşısında komple deniz manzarası. Zamanın en büyük kısmını muhtemelen burada geçiriyor mal sahiplerimiz veyahut da alacak olan yeni sahipleri kim olacaksa zamanın en fazla kısmını burada geçiriyorlar, geçirecekler diye düşünüyorum. Bahçeye de şöyle bir göz atalım mı? Yani bu bahçeyi böyle anlatarak veya gezerek bitirmemizin çok fazla mümkünatı yok. Çam ağaçlarıyla kaplı olduğu bir bahçe hayal edin. Şeftali, zeytin, kayısı, ayva, nar ve etrafında yüzlerce çam ağacının olduğu bir bahçe burası. Urla'da böyle bir lokasyonda böyle bir eve sahip olmak özel ve ayrıcalıklı bir şey. Evet, hemen arkamızda evin bir bakıcı evi var. Yaklaşık 25 yıldır burada çalışan Şerafettin abi şu anda bize burada eşlik ediyor. Kendisi de orada yaşıyor. Muhtemelen burası satıldıktan sonra yine aynı şekilde çalışmaya devam edecektir. Yorumların hepsine tek tek geriye dönüş yapmaya özen gösteriyorum. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu tarz şeyler bizim motivasyonumuzu arttırıyor. Şimdilik Türkiye'nin en iyi evlerini çekmeye devam ediyoruz. Bir sonraki haftada yeni videolarda birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.